Merhaba sevgili dostlar. Haydi Gidiyoruz kanalına hoş geldiniz. Bugün Avusturya'dayız. Arkamdaki köyü görüyorsunuz. İnanılmaz güzellikte, doğayla iç içe güzel bir köy. Bugün sizlerle bu güzel köyü keşfedeceğiz. Bugün tek başımayım. Jackie, Cemal, Kira yanımızda değil. Onlar ormanda tırmanıyor. Güzel bir parkur var çocuklar, yetişkinler için. Ben de bugün sizlerle bu güzel köyü gezeceğim. Bakalım Avusturya'nın köyleri nasıl? Ayrıca dostlar bu köy Avusturya'nın en çok kar alan köylerinden bir tanesi. Tabi yazın ortasında olduğumuz için kar görmeniz mümkün değil. Şundan da bahsetmek istiyorum. Başka bir videoda şu görmüş olduğunuz dağın tepesine çıkacağım. Tabii ki tek başıma. Çünkü köpekler için uygun değil. Dört ayaklı dostumuz Kira'yı götüremeyeceğimizden Jackie, Cemal kamp alanında kalacaklar. Tam bu dağın zirvesine çıkacağız. Yaklaşık iki bin metre civarında. Onu da tabii başka bir videoda yayınlayacağım. O videoyu yayınladığımda bu videonun açıklamalar kısmına o videonun linkini de ekleyeceğim. Onu da daha sonra izleyebilirsiniz. Gelin hep beraber bu güzel köyü keşfedelim. O halde arkadaşlar haydi gidiyoruz. Köyü gezmeye başlamadan önce dostlar Jackie ve Cemal'i ormanda bulunan tırmanma parkına götürmemiz gerekiyor. Ondan sonra köye geçeceğiz. Bulunduğumuz yer Avusturya'nın en batı kısmında. Merak edenler için onu da söyleyeyim. Tabi biraz sonra her zaman yaptığımız gibi Google Earth haritası üzerinden tam olarak nerede olduğumuzu göstereceğim sizlere. Bu arada karavanımızla kamp yaptığımız Raggal köyünden burası sadece on yedi kilometre uzaklıkta ve arabayla yaklaşık yirmi dakikada ulaştık buraya. Şimdi parkurun kurallarını okuyacağız. Dağcılarımız ekipmanlarını giyiyorlar. Hadi bakalım eğlence başlasın.
Links, ne?
Biraz da sizlere buradan bahsetmek istiyorum. Burası dostlar Wildseilgarten Damüls Orman İçi Tırmanma Parkı. Doğayla iç içe adrenalin dolu bir macera sunuyor. Şu an Cemal'le Jack'in ihtiyaç duyduğu şey de bu. Altı farklı zorluk seviyesindeki parkuruyla her yaştan ve deneyimden ziyaretçiye hitap ediyor. Özellikle iki yüz metrelik ve kırk metre yüksekliğindeki Flying Fox sizleri bir yerden bir yere süzüyor. Gerçekten adrenalin patlaması.
Na schau. Zack.
Şimdi sıra Cemal Usta'da.
<laughs> Ja, das ist möglich. Flop machen, glaube ich.
Küçük misafirler için, yani üç beş yaş arası çocuklara özel bambini parkuru da mevcut. Onları da unutmamışlar. Ayrıca futbol ve voleybol sahaları, çocuk oyun alanı, slackline ve mangal alanı gibi sosyal olanaklar da sunuyor. Tüm bu aktiviteler Damüls'ün muazzam doğasında iki ile on iki metre yükseklikteki ağaçlar arasında gerçekleşiyor. Eğer doğa, eğlence ve macera arıyorsanız Wildseilgarten Damüls mutlaka listenizde olmalı dostlar. Web sayfasını ekrana yansıtıyorum. Şimdi sizlere Google Earth haritası üzerinden tam olarak nerede olduğumuzu göstermek istiyorum. Az önce bahsettiğim gibi şu an Avusturya'nın en batısında Vorarlberg eyaletinde yer alan Damüls köyündeyiz. Burası deniz seviyesinden bin dört yüz yirmi dokuz metre yüksekte, sadece üç yüz kırk kişilik küçük bir dağ köyü. Ama güzelliği gerçekten muazzam. Doğasıyla, temiz havasıyla, huzur veren manzarasıyla Damüls hem yazın hem de kışın ziyaretçilerin vazgeçilmez uğrak noktası. Şu an saat tam on iki. Genelde bu saatlerde köyün kilise çanları çalar. Damüls'ün en belirgin simgelerinden biri de işte o çanların geldiği yer. Köyün her yerinden görünen küçük bir tepe üzerinde yükselen beş yüz kırk bir yıllık kilise. Yüzyıllardır burada. Zamana sessiz tanıklık eden bir dost gibi. Karşıda görüyorsunuz. Bugün hava burada yirmi sekiz derece. Sıcak olmasına rağmen ara ara gelen o serinletici hafif rüzgarlar gerçekten çok güzel hissettiriyor. Bu güzel havada sizlerle birlikte bu köyü gezerken biraz da Avusturya hakkında ve buranın köy kültüründen bahsetmek istiyorum sevgili dostlar. Birçoğunuzun bildiği gibi Avusturya yaklaşık dokuz milyon nüfuslu çok büyük sayılmayan bir ülke.
Yüz ölçümü yaklaşık iki Konya büyüklüğünde. Konya bildiğiniz gibi yüz ölçüm bakımından Türkiye'nin en büyük şehri olduğu için o örneği veriyorum hep. Konya kırk bin kilometre kare, Avusturya ise seksen üç bin kilometre kare civarında. Gözünüzde bu şekilde canlandırabilirsiniz. Ama tabii ilginç olan da şu dostlar, ülkenin tam yüzde altmış üçü dağlık. Bu yüzden bir yerden bir yere gitmek bazen düşündüğünüzden de çok daha uzun sürebiliyor. Ve tabii bu ülkeyi özel kılan şeylerden biri de işte bu dağ köyleri. Burası gibi doğayla iç içe, sessiz, huzurlu, birbirine benzeyen ama her biri kendine özgü yaklaşık on yedi bin köy var Avusturya'da. Köylerin düzeni, temizliği, doğayla uyumu gerçekten insanı etkiliyor. Beni her zaman etkilemiştir. Her şey yerli yerinde, sanki doğa ile insan arasında gizli bir anlaşma yapılmış gibi. Bazen sizler gibi ben de kendime şu soruyu soruyorum. Bizim köylerimiz neden böyle değil? Şimdi az önce bahsettiğimiz köyün simgesi olan beş yüz kırk bir yıllık tarihi kilisenin hem içini hem de dışını birlikte inceleyeceğiz. Genellikle kiliseler bir köyün tarihine dair en eski, en derin izleri taşır. Birçok köyde geçmişten bugüne ulaşan en eski yapılar kiliseler olmuştur. Burada da dostlar bu kilisenin İkinci Dünya Savaşı'nda ölen piskoposların isimlerini görüyorsunuz. Piskoposlar belirli bir bölgedeki kilisenin ruhani liderleridir. Onu da belirtmiş olayım. Ayrıca bu yapıları yalnızca birer ibadethane olarak değil, aynı zamanda kültürel mirasın ve tarihin sessiz tanıkları olarak görmek gerekir. Avusturya ve pek çok Avrupa ülkesinde olduğu gibi din günlük yaşamın merkezinde yer almaz. Dini bayramlar çoğu zaman inançtan ziyade kültürel bir alışkanlık olarak kutlanır. Tıpkı Noel ya da Paskalya gibi. Bu bayramlar dini anlamların ötesinde toplumun birlikteliğini ve geleneklerin yaşama biçimi haline gelmiştir.
Kilisenin hemen önünde böyle güzel oturmalık banklar var. Gördüğünüz gibi tam karşınızda da köy manzarası uzanıyor. Sessiz, sade, huzurlu. Şimdi uçan gözümüzü buradan havalandıralım. Hem bu güzel köyü yukarıdan görelim hem de biraz köy hakkında sohbet edelim dostlar. Bazen bir yerin ruhunu anlamak için onu sadece gezmek değil, biraz durup izlemek, dinlemek gerekir. İşte Damüls de öyle bir yer. Küçük ama her köşesi bir hikaye anlatıyor gibi. Evet dostlar, şimdi köyü biraz daha yakından tanıyalım. Uçan gözümüz gökyüzünde, biz de aşağıya bakalım. Bu sessiz, düzenli, sade yaşama. Damüls, Avusturya'nın tipik dağ köylerinden biri. Ama her köy gibi değil. Burada hayat biraz daha yavaş, biraz daha derin yaşanıyor. Evler ahşap, çatılar dik. Her biri karla kaplı uzun kışlara hazırlanmış gibi. Köyün düzeni hemen fark ediliyor. Her şey temiz, bakımlı, ölçülü. Hiçbir şey rastgele değil. Doğaya saygı burada bir alışkanlık değil, yaşam biçimi. Bu köyde insanlar erken kalkar, günü doğayla başlatır. Sabahları inek çanları uzaktan duyulur. Akşam olunca sokaklar sessizleşir. Hayat burada sade ama dolu dolu. Belki bu yüzden insanın içi rahatlıyor.
Avusturya'nın köylerinde dostlar, belediye, kilise, okul ve bir iki market neredeyse her zaman merkezde olur. Her şey yürüyerek ulaşılacak mesafededir. Kimse acele etmez. Kimse kimseye korna çalmaz. Hayatın temposu burada doğanın temposuna ayarlanmış. Damüls'ün etrafını saran dağlar sadece manzara değil, kışın kayak merkezine, yazın yürüyüş parkurlarına dönüşüyor. Bu yüzden köy yılın her mevsimi canlı kalıyor. Bir yandan turistler, diğer yandan burada doğup büyüyen köylüler ama aralarında bir uyum var. Burası doğayla dost olmanın hala mümkün olduğunu hatırlatıyor insana. Belki de bu yüzden Damüls'e gelen herkes bir şekilde burada kalmak istiyor. Kimisi birkaç günlüğüne, kimisi ömürlük. Bu güzel manzaraların içinde sessiz süren bir hayat var dostlar. Damüls'te yaşayan insanlar çoğunlukla doğayla iç içe sade bir yaşam sürüyor. Burada herkes birbirini tanır. Sabahları süt kamyonu gelir, evlerden taze süt toplanır. Köyde yaşayan insanların bir kısmı hala hayvancılıkla uğraşır. Kimisi turizmle, kimisi de çevredeki otel ve dağ evlerinde çalışır. Kış aylarında köyün nüfusu iki katına çıkar. Çünkü Damüls kayak turizmiyle ünlü bir yer. Yazın ise işler biraz daha sakinleşir. Ama doğa yürüyüşleri, bisiklet rotaları ve yaya turları sayesinde yine canlı kalır. Buradaki insanlar genelde erken yaşta doğayla tanışır. Çocuklar küçükken bile dağ patikalarında yürümeye alışkındır. Okullar küçüktür ama eğitime önem verilir. Gençlerin çoğu eğitim için şehir merkezlerine gider. Sonra bir kısmı geri döner doğduğu yere, bu sessiz dağ köyüne.
Yemek kültürleri de sade ama doyurucudur. Peynir, tereyağı, et ve patates hemen her sofrada vardır. Birçok aile kendi sütünden peynir yapar. Hatta bazı evlerin alt katında hala eski taş mahzenlerde peynir olgunlaşır. Akşam olunca köy yavaş yavaş sessizleşir. Birkaç pencerenin arkasında sarı ışıklar görünür ve bu dağların ortasında o sessizlik içinde hayat kaldığı yerden devam eder. Peki dostlar, bu kadar güzel bir yerin geçmişi nasıl başlamış? Hiç düşündünüz mü? Damüls'ün tarihi on dördüncü yüzyılın ortalarına kadar uzanıyor. O dönemlerde buraya ilk yerleşenler Alplerin diğer tarafında bugünkü İsviçre sınırından gelen Walser halkıydı. Bu insanlar yüksek dağ koşullarına alışkındı, hayvancılıkla geçinir, taş ve ahşaptan sağlam evler yaparlardı. İşte Damüls'ün o tipik dağ mimarisi de onlardan miras. Köy yüzyıllar boyunca küçük bir dağ topluluğu olarak yaşamını sürdürmüş. Kışlar uzun, yollar zorluymuş ama insanlar hep burada kalmış. Köyün merkezinde yer alan o tarihi kilise bu uzun geçmişin hala ayakta duran en canlı tanığı. Eskiden insanlar kışın aylarca dış dünyadan koparmış. Yiyeceklerini yazdan hazırlayıp mahzenlerde saklar, kar kalkana kadar köyde birbirlerine dayanırlarmış. Bugün yollar asfalt, internet hızlı ama o eski dayanışma duygusu burada hala yaşamaya devam ediyor. Damüls zamanla turizmle birlikte gelişmiş. bin dokuz yüzlerin başında buraya ilk kayakçılar gelmiş. bin dokuz yüz yetmişlerden sonra da köy yavaş yavaş bir tatil merkezine dönüşmüş. Burada bunca zamandır değişmeyen bir şey var. Doğayla insanın yan yana birbirine saygıyla yaşadığı o denge.
Damüls'ün sessiz sokaklarında, tarih kokan kilisesinde, dağların eteğindeki o sakin evlerinde güzel bir yolculuk yaptık bugün. Burası küçük bir köy ama insanın içini dolduran büyük bir huzuru var. Doğa, düzen, sadelik ve insan emeği burada bir araya gelmiş. Belki de bu yüzden Avusturya'nın köyleri sadece görülmüyor, hissediliyor. Yazın yeşili, kışın beyazı, sabahın sessizliği, akşamın dinginliği, hepsi bir bütün. Biz bugün bu güzelliğin sadece küçük bir kısmını görebildik. Ama belki siz de bir gün bu dağ yollarında aynı rüzgarı yüzünüzde hissedersiniz. Bir sonraki yolculukta yeni bir köyde, yeni hikayelerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın dostlar.
Ist okay, wenn es nicht mag, geht im Rucksack wahrscheinlich besser, wenn nicht, muss.